Bu arada ATV geçiyor. Değerli dostlar, burası Erdek Körfezi. Mantarın diğer tarafı oluyor. Bandırma tarafı değil de diğer tarafı oluyor. Bandırmadan aşağı yukarı 10-15 kilometre ötede. Erdek'le Bandırma arasında ve buraya Edincik Altı deniyor. Burada gün batımları muhteşem, gerçekten huzur verici. Fotoğraflık güzel manzaralar çıkıyor ortaya ve bunun için buraya gelen insanlar var. Buraya gelen insanlar buralarda oturuyorlar bizim gibi. Masa kurup işte mangal yapanlar bile oluyor. Arka taraftan Bandırma Erdek karayolu var. O işliyor. Şu sağ karşı taraf Erdek tarafı. Bu tarafta Edincik tarafı. Yani burası şu Edincik tarafında muhteşem bir yeşillik var. Ağaçlar. Şu tepede görünen evler de TOKİ evleri. Edincik TOKİ evleri. Yukarısı komple rüzgar gülleriyle donatılmış vaziyette, donanmış vaziyette. Yani rüzgardan elektrik enerjisi üretiliyor. Bu biz coğrafya yönünden gerçekten çok şanslıyız. Bandırma ve Bandırma'da ikamet ediyoruz ve Bandırma'nın etrafında böyle muhteşem yerler var. Biz vakit ve nakit meselelerinden dolayı uzun boylu tatillere gidemiyoruz. Bir tek işte Karadeniz Samsun'a, asli memleketimiz. Oraya senede bir gidiyoruz birkaç haftalığına. Onun dışında böyle fırsat buldukça, havalar da güzel olduğu zamanlarda çevremizdeki 10-15 kilometrelik yerlere, ki bol miktarda var. Bu yönden gerçekten çok şanslıyız. Günübirlik işte gezintilere çıkıyoruz. İşte burada insanlar güzel vakit geçiriyor. Gerçekten benim de burası çok sevdiğim bir yer ve burası Edincik Altı. Edincik Altı da bilenler bilir. Gerçekten çok kıymetli bir yer. Yani şu doğanın şöyle baktığımız zaman ne tarafına baksak, yani şu karşı taraf Erdek'in köyleri falan var yukarılarda. Tepeler. Yani ne tarafına baksak her bir tarafı birbirinden güzel. Gerçekten çok güzel. Tabii burası bilenler buraya her zaman gelir. Biz de geliyoruz bu şekilde. Ama tabii çöp olayları çok fazla. Maalesef çok kirletiliyor. Bunu engelleyemiyoruz. Ne yapsak engelleyemiyoruz. İnsanlar hem böyle faydalanıyorlar hem de çöplerini atıyorlar, gidiyorlar. Bu yol şu tarafa doğru gidince Edincik ve Bandırma. Şu Bandırma'ya sola dönülüyor. Edincik düz gidiliyor.
Bu tarafta Erdek yolu. Kamplar, işte Erdek'in turistik yerleri, her tarafa buradan gidiliyor. Geçtiğimiz 1-2 hafta önce de Dut Liman'daydık. Dut Liman da bizim Bandırma tarafında oluyor. O taraf, o coğrafyada çok güzel. Yani mantarın hem Bandırma tarafı hem de Erdek tarafı gerçekten şahane. Neresine gitseniz doğa cenneti ve benim korkularımdan bir tanesi bu Bandırma'ya organize sanayi geldiği zaman ki yatırımlar devam ediyor. Yani çok büyük bir şehir olacak. Çok büyük bir şehir olduktan sonra da bilmiyorum ne kadar buraların bu güzelliği kalacak. Buralar inşallah betona dönmez. İnşallah kirletilmez. Bu deniz zaten yeterince kirli. İki tane ağır sanayi fabrikası var. Mantarın bu tarafı bu konuda şanslı da diğer tarafı, bizim Bandırma tarafı gerçekten çok şanssız o konuda. O şahane coğrafyada iki tane yani fabrika olması iyi ama bir yanda da körfez gidiyor elden. Bandırma körfezi. Şöyle endişelerimiz de var. Ben zaten hayat görüşü olarak her zaman böyle güzelliklerle vedalaşma halindeyim. Çünkü günümüzde bunlar hoyratça tüketiliyor. Mahvediliyor insanoğlu tarafından. Bütün güzellikler elimizde geçici misafir olarak görüyorum ve her bulduğum anın tadını çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar hep ileride hasret kalacağımız, maalesef bu anlayışla yeni nesillere aktaramayacağımız güzellikler. Gökyüzüyle deniz, muhteşem bir ambiyans. Yani şu anda muazzam bir doğa harikası var.
Gökyüzü sanki alçalmış gibi, deniz de üzerime geliyormuş gibi hissediyorum şu anda.
Gerçekten burada öyle bir ortam var ya. Böyle tabiat insanı böyle içine çekiyor. Hani böyle insan gerçekten kucaklaşıyor. Hani tam böyle uzaktan bakmıyorsunuz. Hani böyle tabloya bakar gibi değil. Yahut da arabadan geçerken ya da televizyonda görmüş gibi uzaktan bakma gibi değil. Yani gerçekten kavuşmuş gibi hissiyat var. Yani şu güzel ortamda. Körfez muhteşem. İki yakasını da görebiliyorsunuz.
Gökyüzünde çeşit çeşit renkler var. Güneşin batmasıyla beraber. Gerçekten muhteşem. Şu tepedeki TOKİ evlerinde, Edincik TOKİ evlerinde ki manzarayı düşünemiyorum. Gerçi oradan birisiyle konuşmuştum, bir amcayla. Onlar da ya diyor sabah akşam güzel manzara göre göre manzaradan da bıktık falan diyorlardı. Bilmiyorum yani. Başkasının rüyasında göremeyeceği yahut da sadece tablodan görebilecekleri şu güzel manzarayı bazı nasipler, bazı kısmetler sürekli görmekten artık bıkmış vaziyetteler. Dünya böyle bir şey işte. Kamerayı kapatıyorum. Tam artık güzel ortamları çektik falan diye. Güneş batmadan önce, battıktan sonra falan. Ya burada her an böyle bir masalımsı, böyle bir anlatılmaz güzellikte bir ortam meydana geliyor. Tekrar açıyorum. Yani şu, kelimelerle anlatılacak gibi değil. Deniz şu anda kızıla dönmüş durumda. Gökyüzü kızıl. Bulutlar deseniz yani ne diyeyim, nasıl anlatayım? Yani şu ortamın güzelliğine bakar mısınız? Doyulacak gibi değil. Bunu bizzat çekiyor olmam da, yani başka yerden almadan direkt kendi görüntülerimin olması da bana ayrıca bir keyif veriyor. Bakın. Artık gidiyoruz. Son kez kamerayı açtım. Çünkü az önce şu karşıdan güneş battı. Böyle döndüğümüz zaman şuradan da ay çıktı. Nasıl bir büyük bir çerçevenin içindeyiz. Gerçekten çok enteresan. Dikkatimi çekti yani bu durumda. Belki kendimize yukarıdan, uzaydan bakmış olsak bu durumu daha iyi anlayabilirdik.